Ya burası bizim banyomuz. İçerisi biraz karanlık ama e, dizaynımız, e, kapımız sola doğru açılıyor. E, burada lavabomuz, karşıda e, klozetimiz ve lavabonun kapının arkasında da duşakabinimiz var.
Hı hı.
Çünkü onu oraya koyduk, zaten kullanılmayan bir alan. Normalde burada kullanılıyor. İçeri girdikten sonra duşakabini daha çok kullanıyorsunuz. Bak bunu şöyle de bizim burada e, işverenimiz hem mimar hem de yeni fikirlere açık birisi olduğu için tabii biz de ufak tefek elimizden geldiğince e, fikirler veriyoruz, yönlendirmeler yapabiliyoruz hani kabul ettiği için.
Yönlendirmeler yapıyorsunuz.
Bu kapı normalde böyle de olabilir şu şekilde.
Hı hı.
Kapı böyle açılmış olabilir. O aradaki alan ufak, klozet ve lavabo yan yana olması gerekiyor. Sonra da e, duşun da burada olması gerekiyor. Biz hani böyle biraz kırk santim şurada e, lavabo payı kadar bunu kaydırdığımız zaman e, lavaboyu da oraya yerleştiriyoruz. Daha rahat bir banyo oluyor. Yani bunlar tabii hani e, duvar aşamasında falan da müdahale edilebilir.
Evet.
Veya duvardan önce proje açılmasında da e, böyle şeyler, fikirler alınırsa ustaların veya bunu yapan kişilerin daha güzel sonuçlar ortaya çıkar diye düşünüyorum.
Evet. Tabii.
Bu en basit bir örneğimiz.
Tabii o bu işlerin hepsi birbiriyle zaten iç içe. Yani mobilya son aşamada şu an mobilya yapanlar bile önceden gelip tesisatçıyla, e, elektrikçiyle e, konuşması gerekiyor. Mesela bizim yaşadığımız bir şey vardı. Bulaşık makinesiyle evyenin yerleriyle alakalı.
Hmm.
Evet, siz önermiştiniz o zaman. E, işte bu burada olmalı, bu burada olmalı bak diye bir yanlış orada düzeltilmişti mesela.
Yani.
O neydi onu bir hatırlat. Burada yok herhalde. L değil burada da.
Yok, burada biraz e, yerimiz daha e, müsait, e, daha dar alan yerler oluyor, örnek vereyim.
Müsait. Evet.
E, şöyle söyleyeyim, bulaşık makinesiyle e, çamaşır makinesini örnek vereyim. Hani bazı yerde burası evye, burada bulaşık makinesi var, orada kaşıklığımız falan var, çekmecelerimiz var.
Normalde bur, bu, burada ne? Burada bulaşık. Burası evye. Bulaşık.
E, ocak burada burada, buzdolabı var. Zaten full dolu, bir şey kalmıyor geriye. Mesela ocak, e, makine, evye, bir çekmecemiz var ve de yanında bir dolabımız daha var. Orada kombi dolabı gibi ayrılmış orası.
Ya mutfak dolabı için ideal şey olması gerekiyor. Şimdi kombi şurası bura ne için yapılmış?
Bir kere. Onu boş bir dolap olarak yapmışlar şu an.
Boş bir dolap. Mesela bu, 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 bu yeri var diye yapılmış ama bir kombi dolabı minimumu söyleyeceğim.
Yerimiz var, var diye. Minimumu dersek elli santim kombi dolabı diyelim.
Aynen hemen hemen şey yani santim olarak söylemeyeceğim de bölüm olarak kombi çekmece olması gerekiyor.
Yine de bu, bu misal çekmecelik muhakkak şart altmış santim. Bu minimum altmış santim evye.
Evye, bulaşık makinesi,
Bulaşık makinesi için altmış santim. Bu da altmış altmış beş santim ocak.
ocak ve buzdolabı.
Buzdolabı da yetmiş seksen santim gibi bırakması.
Yani minimum böyle olması lazım.
Zaten bu minimumda. Bir tek fazlalık olarak orada o var.
Burada tabii yer olduğu için bir tane fazlalık bir dolap yapılmış.
Evet. Evet.
Bir de dönmüş. Yani bir artı bir için aslında fazla bile bu mutfak dolabı.
Çok fazla bile dolap, evet. Yani burada masraftan kaçınıyorlar.
Benim mesela sığmadı bu bir tane dairede böyle şey mutfak dolabı. Çekmece koyacak yer yoktu. Ben de bunu aldım çıkardım buraya koydum.
He, ada mutfak gibi mi?
Ada gibi yaptım. Hem altında çekmeceler oldu hem de burada biraz daha geniş oldu.
O şekilde çözmüştüm.
Bir farklı tabii çeşit çeşit
Sığmamıştı çünkü bir artı bire sığmıyor. Yani çoğu yerde İncek'te geziyoruz ya genelde.
dizaynlar oluyor.
İncek bölgesinde çoğu bir artı birde buz giriyoruz. Mesela müşteriyle de giriyoruz, daire alacak kişiyle bakıyor. Buzdolabını ben nereye koyacağım diyor. Buzdolabını koyacak yer yok çoğu yerde.
Zaten e, Allah'tan şöyle bir şey var, şunu söyleyeyim. E, yerden ısıtma burası. Eğer radyatörlü e, petek ısıtma olsaydı burada, mobil sistem diyelim.
Hmm.
E, bir de peteği buraya koydun veya buraya koydun diyelim. İki tane petek lazım buraya. O eşya koyacak yer kalmadı.
Eşya koyacak yer yok.
Tavana koyman gerekecek belki peteğe.
Evet.
Ondan dolayı yerden ısıtma e, o yönden de çok iyi oldu. E, bayağı bir alan kazandırdı.
Tamam, yerden ısıtma demişken o zaman yerden ısıtmanın detaylarına girelim.
E,
Dolapla ilişkisini hemen söyleyeyim. Hemen bir tane soru sorayım. Bu yerden ısıtmayı şu dolabın altında da gidiyor mu buralarda?
Dolapların altına, e, vestiyer var burada. Vestiyerin altına e, mümkün olduğunca girmemeye çalışıyoruz. Yani burada misal e, kullanacak kişinin ayakları burada batacağı için buralara biraz bol döşemeye çalışıyoruz.
Neden girmiyorsunuz? Zararı mı var?
E, zararı e, biraz tasarruf da olabilir.
Yoksa tasarruf mu?
Bir de o altında e, nemlenme oluyor, bir şeyler oluyor. Yani küflenme yapar mı bilmiyorum artık da pek bir faydası olmuyor diye oralara girmiyoruz.
Anladım. Peki e, mesela metrekaresine ne kadar boru geliyor?
Ya şimdi e, normalde standardında metrekaresinde yedi metre boru döşenmesi lazım e, yerden ısıtmada.
Böyle bir birkaç bilgi verebilir misin?
E, ve bu zon zon döşeniyor. Bazıları rezistans sistemi diye böyle yapıyor ama o sağlıklı olmuyor. Biz zon zon yapıyoruz burayı. E, örnek vereyim, burada odamız var. Odamızla bizim şansımız bu dairelerde şu ki odamızla bura iki katı. Yani odanın iki katı buranın metrekaresi. Yani eşit çıkıyor hatlarımız. Zonları mümkün olduğunca eşit olması lazım. Örnek vereyim, seksen standart, hani seksen olması lazım da seksen olmadığı yerde de misal altmış beşe geliyorsa hepsi üçü de altmış beş olsun. Veya yetmiş oluyorsa üçü de yetmiş olsun zonların. Ki burada misal debi kontrol ayarlı kolektörler var. O olduğu zaman istediğiniz e, metrekare düşebilirsiniz. O ayarlıyor kendisi ama burada normal standart bir kolektör, şurada kolektörümüz tamamlanmamış ama kolektörümüz var.
Hı.
Bunlar olduğu zaman o metrelere e, dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ya biz misal buraya girdik, tek zon yaptık. Örnek vereyim, yetmiş metre gibi bir şey oldu. Ee, bu diğer kısmı da aldık götürdük. İkinci zonumuzu yaptık. Küme halinde bu.
Hı.
Ee, bu da ona eşit bir şey zon. Ve üçüncüyü de yaptık. Üç zonla burayı tamamladık. Ya metrekaresine e, yedi metre gibi bir e, boru gitmiştir. Bu yedi metre tabii bu bir artı birlerde belki altı buçuk metreye düşüyor. Ama villa yaptık biz e, ileride bir yerde. E, orada da e, yedi buçuğa çıkıyor. Çünkü tavan yüksekliği yüksek normal dairelerden.
Evet.
altı metre olan galeri boşluğu olan yerler var. Ve de camlar yedi metre cam var. Öbür tarafta üç metre cam var. beş metre cam var. Zaten camların önüne sık döşüyoruz. O zaman da yedi buçuk metreye sekiz metreye çıktığı oluyor e, metrekarede borunun.
Hı. O zaman bize yerden ısıtma ile ilgili bir püf nokta söyleyebilir misin? Mesela genelde biz yerden ısıtma ile ilgili şu sorunları görüyoruz. Gittiğimiz, kendi yapmadığımız yerlerde şunu atlıyorlar ve çok büyük problem oluyor dediğiniz ne var?
Ya e, yine başta söylediğim gibi e, yerden ısıtmada e, biz mesela kenar izolasyon bandı döşüyoruz etraflara. Onların misal e, belki ısıdan yana faydası oluyor. Bir de ayrıyetten çap, e, buraya kalorifer olduğunu düşünelim. Aradaki genleşmeyi alıyor, çatlamasını engelliyor.
Evet.
O önemli bir detay. E, kenar izolasyon bandı çeviriyoruz komple.
Kanalizasyon bandı önemli. E, mesela onu koruması yapıldıktan sonraki koruma en önemli kısım orası.
E, tabii biz bunu zaten şöyle ayarlıyoruz. Şapçı diyelim ki başlayacağı bir gün önceden başlıyoruz. Biz şapçının önünden kaçmak zorundayız. Çünkü ben yapayım bir hafta sonra şapçı gelecek gibi ayarlarsak üzerinde gezenler oluyor inşaat durmadığı için. E, ya e, delinme oluyor ya yerinden çıkıyor, havaya kalkıyor gibisinden.
Böyle üstüne bastığın zaman kırılı, kırılabilen bir şey mi o?
E, ya bu şöyle söyleyeyim, e, bu dansitesi var bu straforların misal.
Hı.
E, dansitesi de örnek vereyim, döşecek insanın <laughs> basmasına göre ayarlanmış diyeyim. Şimdi ben bunu döşerken illaki basıyorum. Ee, ve zaten bayağı bir yıpratıyorum bunu. Sonra ben çıktıktan sonra bunun üzerinde gezilirse zaten bunun bir şeyi kalmıyor. Dansitesi kalmıyor, özelliği kalmıyor. Daha da bastıkça ya borular yerinden çıkıyor ya da e, kesiyorlar, kırılıyor. Onun gibi şeyler oluyor. O yüzden şapçıyla biz koordineli gidiyoruz. Şapçının önünden e, kaçarak işimizi bitiriyoruz.
Yerden ısıtmada en çok müşterilerin tedirgin olduğu şey işte ya patlarsa evimi su basar, içinden su geçiyor gibi
E, şunu da söylemeye, yerden ısıtma konusunda söylemem gereken. Önceden yerden ısıtma çok büyük bir lükstü. Yani çok e, aşırı maliyetliydi euro bazında olduğu için. E, son zamanlarda demirin çok yükselmesi, e, euronun kurunda biraz e, o kadar eskisi gibi sabit kalmasından dolayı artık e, yerden ısıtma ulaşılabilir oldu.
sabit kalması.
Şimdi e,
Ne mertebede o? Maliyet soracağım da ilk bunu sormuş olayım o zaman. Yani yerden ısıtmayla petek sistemini karşılaştırdığımız zaman ne kadar fark var arasında?
şu an bence kafa kafaya diyebiliriz.
Eşit.
Eşit. Ondan dolayı da çoğu tercih ediyor.
Hmm.
E, ne diyebilirim bunda? Misal debil kolektör sistemine girersen veya yerden ısıtmada söylüyorum. E, komple odalara oda termostatı koyayım, ondan kumanda edeyim gibi sistemlere girersen tabii maliyetler yükselir.
Anladım.
Ama şu an burada misal oda termostatına gerek yok, ufak bir yer olduğu için böyle bir yerde eşit bence.
Ben başka bir konuşmadan hatırlıyorum. İki katı falan diyen olmuştu. Hangisiydi ona bakarız videolardan ama.
Ya şimdi şu var, eskiden e, zaten birkaç markadan daha çok e, yap tercih ediliyordu bunlar. Şimdi bizim yerli markalarımız da olsun. E, biz burada mesela Vespo kullandık.
Hı.
Vespo'nun P X P modelini kullandık.
Hı.
Straforumuz da Kaypor e, straforumuz. E, yani yerli ürünler. Biz bunları deneyerekten, test ederekten e, önerdiğimiz için, yani garantisini de biz veriyoruz zaten, sorun olmuyor diye. Yani sen buraya başka mesela Rehau olsun veya Frankische olsun gibisinden dersen maliyetler P T'ye geçer o zaman.
Evet. Rehau ve Frankish mi en iyisi bu, bu işin?
O zaman e,
En iyisi bu ikisi mi?
yani şimdi bizim gördüğümüz öyle diyelim. Rehau ve Frankische daha da iyileri vardır belki ama bizim gördüğümüz ikisi. E, petekte de şuna diyebiliriz o zaman. Alüminyum petek var veya e, desenli petekler, e, görsel petekler var.
Alüminyum petekler çok daha pahalı.
Tabii onlarla kıyaslarsan onlar da yüksek fiyatlara çıkar.
Evet.
Ama bu e, kumanda panelsiz, e, Demirli kolektör olmadan e, radyatörlerle kafa kafaya bence.
Peki bu yerden ısıtmanın en çok o borusu var maliyeti olan. O straforu işte köpüğü neyse ona ne deniyorsa o yalıtım malzemesi var.
Evet.
Bir de şeyler mi var bu elektronik sistemi mi?
Onlar tabii asıl onlar tabii daha da e, para eden kısımlar onlar.
Asıl onlar mı pahalı?
Onlar lükse giriyor artık. E, o artık lüks.
Lükse giriyor.
E, o nereden öneriyorum mesela örnek vereyim ben size şeylerde villa gibi veya ben e, dairelerde de olur sorun değil büyükse.
Hı.
E, misal biri odasını düşük derecede yakmak istiyor.
Hı.
Öbürü yüksek derecede yapmak istiyor. Aslında çok büyük tasarruf sağlar bu. Çünkü ayarlıyorsun, o dereceye geldim orayı durduruyor. Boştan yere orayı döndürmemiş oluyor.
Evet.
Zaten iş büyüdükçe mecburen zaten kumanda paneli olmadan yapamazsın bunu.
Bizim görebileceğimiz var mı yerden ısıtmaya dair ürünler, malzemeler?
Ben onları size resimleri var. Komple size paylaşayım ben onları.
Fotoğraflarından göstereceğim. Şu odaya girelim.
Fotoğraflardan.
Hep aynı yerde konuşmuş gibi oluyoruz. Odada bakalım biraz da. Aşağı bakalım.
Burası e,
Konteyneri şey yapıyorlar. Şimdi buradaki geçişleri nasıl yapıyorsunuz? Mesela salondan buradan, bu şuradan borular geçiyor mu yerden ısıtmadan?
e, ya biz bunu misal e, burayı bir zon olarak düşünüyoruz.
Hı.
E, yerden ısıtma şuradan girer. Komple dolanır, küme olur ve çıkar.
Ee, tek çıkar.
Şuradan sadece bir geçiş olur ve devam eder yerine.
Hı. Bu arada Temu'dan aldığım şeyleri bak giymişim.
Onları beğendim.
Görüyorsun değil mi? Sen de al.
Aynısından ben de istiyorum.
Öyle mi? Tamam. O zaman bende iki tane var. Birisini sana hediye edeyim.
Tamam. İnşallah tamam.
Çıkışta.
İnşallah çok faydalı.
Giyerken çok zor ya.
İşte o zaman şöyle diyelim. Giyen ve giymeyenin hali diyelim.
Çamur mu o?
<laughs> Çamur biraz.
Ben bu ilk, ilk defa bak şimdi kullanmış oldum.
Evet.
Bu yerden ısıtmada e, yer kaplaması malzemesinin de önemi var mı?
E, laminat e, parke aslında geçirmiyor diyorlar. E, iletkenliği var, yok denemez ama seramik tercih ediyor çoğu yerde. E, seramik yapanlar da oluyor.
Hmm.
Yani mesela ilk başta çıktığı zamanlarda serlamine diye bir malzeme var. E, eski mahallenin yeni modeli diyelim.
Hmm.
Ondan da kullananlar oldu. Yani taş olması her zaman için yerden ısıtma bir avantaj.
Geçen bizim gittiğimiz bir villada komple seramik yapmışlardı. Demek ki ee, yani demek ki onun için hatta
Villalarda genelde seramik oluyor artık. Öyle laminata girmiyorlar fazla. Laminat görüntüsü isteyen bile laminat görünümlü seramik yapıyor.
yine seramik yap.
Yine seramik yapıyor yani.
Yerden ısıtmada seramik daha şey oluyor.
Tabii ki direkt iletken.
Mesela orada benim yanımdaki arkadaşım da şey demişti. Ya demişti seramik çok soğuk oluyor hani.
Ee, ya
Halbuki o ısıyı çabuk ısınıp çabuk soğuduğu için ve o anda yanmadığı için soğuk geliyor. Yandığı zaman daha sıcak olacak.
o şeyde de belli olur aslında. Bunu deneyenler de var. Mesela seramik yani binada seramik yapan veya üstündeki laminat yapan faturalardan da belli oluyor bu. Ee, doğalgaz yakışından belli oluyor yani.
Evet, evet.
Hangisinin daha faydalı olduğu seramik. O yüzden tavsiye ediyoruz o konuda.
Yani yerden ısıtmanın daha birçok konuşulacak şeyleri var ama diğerlerine vakit kalmayacak.
Evet, yerden ısıtma diyebileceğim, en son ekleyebileceğimiz.
Biz şeyi mesela konuşamadık, yarım kaldı. İlk nereden başlıyorsunuz? Proje dedik.
Evet, o yarım kaldı.
Proje, projelendirmeyi de yapıyorsunuz.
Biz onları geçtiğimizi düşünelim. E, işi anlaştık artık, iş bizde diyelim.
İnşaata ilk ne zaman geliyor?
İlk, ilk temelle başlıyoruz biz. Temelde misal Radye temeldir veya mütemadi temeldir. Orada e, giderlerimizin geçiş yerlerini ayarlıyoruz veyahut da komple döşüyoruz giderlerimizin yerlerini. Onlar da bende komple resimleri var.
Kalıbı döndü. Radye temel demirleri koydu. Demirlerden önce mi sonra mı?
Şimdi o bazılarında e, radye temel döküldükten sonra bir toprak dolgu payı veriyorlar ve üzerine tekrardan düzeltiyorlar e, betonla.
Evet. Evet. Don, don payı.
O arada bizi, onu bizim aslında don payı bir de e, uygulamada da bizi tavsiye ediyor o konuda, hani buradan geçin gibisinde daha sağlıklı olduğunu düşünüyorlar.
Kesinlikle. Doğru. Tesisat için de mi daha sağlıklı? He bak.
Tesisat için, yok tesisat için değil. E, tesisatı neden, eğer o dolum payı varsa tesisatı alttan gitmek e, sağlıklı değil.
Normal inşaat için.
Çünkü aradaki mesafe çok uzayacağı için müdahale edemiyorsun ağızlara.
Tabii.
Mümkünse e, yüzeydeki betona daha yakın olan yerden gitmek e, iyi oluyor. Don payı olan yerlerde toprak dolgudan gitmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Eğer yoksa ondan e, demir döşendikten sonra e, kolonların falan da belirlenmesi lazım.
Demir döşendikten sonra geliyorsunuz. Yerlerini,
Kolonların falan da dikilmesi lazım ki kolonun yakınlarından veya ortasından geçmeyelim.
duvarlara da bakıyorsunuz.
E, ne ya şimdi tabii illaki proje üst kattan aşağıya doğru düşüre düşüre geliyoruz.
Duvarların yerlerine de bakıyorsunuz. Boruları yerleştirirken.
Nereye ne ağız koyacaksak. Altta proje değişti. Ona göre kayacağı yer varsa alttaki dairenin salonun ortasına bir ağız koymak mantıklı değil.
Hı.
Onu o yüzden ayarlıyoruz önce projede. En alt katta ağızlarımızı belirliyoruz ve ağızlarımızın çaplarını belirliyoruz kaç olacaksa. Onlara göre uygun gereken yerlere uygun çapta borularımızı atarak dışarıya kanalımızı çıkarıyoruz ucunu.
Bu pis su için yapıyorsunuz bunu.
Bu pis su için.
İlk onun için geldiniz, pis su için yaptınız. Daha sonra
Ee, biz bunu artık e, tuğlaya kadar fazla bir işimiz yok bizim. İlk duvar örüldüğü zaman bir, e, biz de başlıyoruz duvarcılığına. Artık işler hızlandı. Duvarcıyla beraber giriyoruz çünkü biz bitirmeden de neredeyse alçıcı girmesi gerekiyor. İşler hızlandığı için.
evet. Duvarları ördükten sonra ikinci kez geliyorsunuz.
Duvarlar örüldükten sonra tabii yerleri belirliyoruz. Eğer e, bazı yerlerde uymayan yerler varsa, örnek vereyim banyolar çok ufak. E, öyle de bir yere kapı koymuş veya öyle bir dizayn yapmış. Hiçbir şeye sığmıyor. Sığsa da e, güzel bir görüntü olmuyor. Yaptığın masrafa değmiyor yani. Ondan dolayı hani e, ilk şeyi görürsek e, tuğlayı biraz şu tarafa kayabilir miyiz? Kapıyı böyle yapabilir miyiz? Şu duşu şöyle ayarlayalım mı? E, şimdi aydınlıklar da mesela ona göre e, duşakabinin şekline göre aydınlıkları, havalandırmaları var ya içeride.
Evet, aydınlatma.
Onları misal e, kırka kırk değil de e, yirmiye seksen gibi böyle yapsak duşa uyum sağlasa gibisinden.
Hı.
E, burada da işte müdahale edebildiğimiz kadar ediyoruz ve e, duvarcının peşinden de bizim artık e, P P R C yani temiz su boruları, e, pis su borularına, gömme rezervuarlara onlara e, koyma işte işlemlerine başlıyoruz artık, montajlarına, uygulamalarına başlıyoruz.
Hı.
Öyle artık aşama aşama devam ediyoruz. Biz buradan zaten temelde girip en son müşteri oturana kadar hemen hemen buradayız.
Aynı elektrikçiyle, elektrikçi gibi.
Yani ara ara fırsat buldukça, işi bitirdikçe başka yerdeki işlerimizi tabii onları takip ederek, e, işimizi takip ederek iş tamamlamaya çalışıyoruz.
Duvarlarda bitirdiniz. O alçı, alçıcının önünden gittiniz.
Ee, temiz pis suyu aşağıda yaptınız. Temiz suyla pis suyu yine duvarlarla beraber yaptınız.
Evet.
Geldi sıra oluk mu?
Ee,
Çatıdan sonra.
tabii onu da şimdi artık balkonlardan gidiyoruz şeylere, e, yağmurluk giderlerini, e, cephede kö- kötü görünmesin diye. E, o da
Banyo giderlerini de bu arada duvarla beraber mi yaptınız? Banyodaki giderleri, süzgeçleri.
banyo giderlerini e, tuğlalar misal e, şimdi aydınlıklar çok darsa, aydınlıklara eğer e, girilemeyecek gibi darsa aydınlıkların duvarını öldürmüyoruz. İlk onlara giriyoruz. E, pis gider borularının sularını, e, borularını işte önce onları çekiyoruz, sonra aydınlıkları kapatıyoruz.
Evet.
Ağızlarımız e, hazır oluyor. Sonra da işte e, dediğim gibi P P R, P V C yani temiz suyu ve pis suyu tamamladıktan sonra e, yağmurlukta aynı onunla beraber ilerliyor. Çünkü parapetlerde de işimiz oluyor şeyde, çatının parapetlerinde veya olukların nereye koyulacağını falan da misal mümkün olduğunca balkonların çıkışlarının olduğu yerlere de getirmeye çalışıyoruz. Diyelim ki balkondan ben hat çıkmışım zaten.
Evet.
Oraya değil de başka bir yere gider koyarsam bir sefer de oradan inmem gerekecek.
Evet.
Onu da e, mümkün olduğunca birbiriyle uyumlu yapmaya çalışıyoruz.
Tamam.
Bu aşamada bir sonraki aşama zaten biz bunları tamamlayana kadar inşaatta bayağı bir ilerlemiş oluyor.
Bir sonraki aşama
Alçısı bitmiş oluyor, fayansı bitmiş oluyor.
artık şapı olmadan önce
İşte şap durumuna gelince bu sefer de yerden ısıtma işlemi başlıyor. Yerden ısıtma işini e, şapçının önünden süzgeçlerimiz var mesela, süzgeçlerimizi ayarlıyoruz. Yerden ısıtmayı ayarlıyoruz. O şekilde döşeyerek şapta atılıyor. Yine bizim iş devam ediyor. Bu sefer doğalgaza başlıyoruz.
doğalgaza başlamadan önce süzgeçlerle ilgili bir şey söyleyeceğim. Süzgeçler yapılmadan, yani siz süzgeçleri yapıyorsunuz, sonra şapçı giriyor ya.
Evet.
Sonra da seramikçi giriyor.
Evet.
Şimdi burada üç tane iş kalemi var. Tesisatçı, şapçı, seramikçi. Biz şimdi o süzgeçler tam oturmuyor, bazen böyle sıkıntılar oluyor. Şapçı diyor ki sucu böyle yaptı.
Tesisatçı ayarlamamış.
Tesisatçı diyor ki öbürü, seramikçi diyor öbürüne.
Şapçı.
Şimdi burada nasıl bir sıralama var?
Ya burada
Gel bunu burada çözelim. Bunu da herkes öğrensin.
biz bunu e, yıllardır çözdük, sorun yaşamıyoruz. Çünkü başımıza geleceğini bildiğimiz için e, önce tabii şantiye şefimize falan da söylüyoruz veya işverene söylüyoruz. E, şapçı bize bir kere muhatap alacak diyoruz. Ve e, buraya e, süzgeçlerimizi ayarlamalı yapıyoruz zaten. Şimdi kodunu veremeyiz. Yani e, tuvalet taşı olsa belki bir kod veriyorlar. Kota uydurmaya çalışıyorlar da bir banyoda iki tane süzgeç var. Biri duşakabinin içerisinde, biri de orta genel süzgeç meydanda ona on, öbürü lineer kırka on falan deyimisi.
Genel süzgeç.
Biz bunu ayarlamalı yapıyoruz dirseklerle. E, yükseltilebilir veya alçaltılabilir. Şapçıya da diyoruz ki bizim süzgeçlerimizin etrafına veya bizim dirseklerimizin etrafına sen hiç şap atma. Şap atılırken tabii kontrol ediyoruz yapmış mı gibisinden. Eğer şapla doldurursa onu kırarken ya süzgeci kırıyoruz ya da pimaçları kırıyoruz. Bizim bir günde halledeceğimiz iş dört beş güne mal oluyor. Bir de bir dünya kırık pimaçımız ve kırık süzgecimiz oluyor. Ondan dolayı şapçıyı oralara attırmıyoruz. Fayansçının da işine geliyor.
Şaptan sonra kendisi e, yerlerini ayarlıyor, kalekimle dolduruyor etrafını. Ondan sonra seramik döşemeye başlıyor ve sorun yaşamıyorlar burada.
Ben sürme yalıtım da yaptırıyorum onun öncesinde.
Evet.
O sürme yalıtım da araya giriyor. Yani o şapçıdan siz yap, yaptırmadığınız yerlere sürme yalıtımı yapıyor.
Evet.
Sonra siz giriyorsunuz, yapıyorsunuz.
Yani Yani şimdi o süzme yalıtım yapmak için önce e, süzgeçlerin ayarlanıp, şapı bittikten sonra süzgeçlerin ayarlanıp kalekimle düzgünce tamiratlarının yapıldıktan sonra, kuruduktan sonra da süzme yalıtım yapılıyor.
Böylelikle aşağıya hiç su kaçırmamış oluyor. Sonra yapacak.
Ondan sonra da seramik yapılıyor.
Araya o da girecek yani.
Tabii süzme yalıtım yapmak için de alttan bir sıra e, fayansın koyulmaması gerekiyor.
Evet.
Ki hafiften de böyle yerden bir on santim yukarı doğru çıksa. E,
Gel bunu konuşalım. Şu banyo tarafında konuşalım diyeceğim de burada ışık yok.
Orası biraz karanlık ama dediğim detay çok önemli çünkü yaptığın e, izolasyonun e, bir anlamı kalmıyor.
Evet.
E, diyelim ki yere aşağıya kaçırmıyor ama yandan köşeden sızarsa zaten sızıntılar oradan oluyor genelde.
Hmm. Balkonda da var aynı aynı durum. Yani o ş- balkondaki şey durumuyla süzgeç durumu, gider durumu.
E, bizim gider durumu, evet tabii. Ya şimdi burada e, ekiplerin de çok bilgili olması gerekiyor. Biz bir kere önce bıraktığımız için giderleri, şapın da buraya doğru atılması lazım.
Hmm.
Ee, <laughs> Bizim bir kere bir olay yaşamıştık. Cevap da versek mi vermesek mi bilemedim. Biz böyle bu şekilde bıraktık e, süzgeci.
Neyi ver?
O da akıntıyı şuraya vermiş veya şu tarafa vermiş.
Hmm.
Bizi e, müteahhit çağırdı. Sen dedi yanlış yere gider koymuşsun dedi.
<laughs>
Dedik abi biz önce yaptık dedik. Yok diyor, sen buraya koysaydın diyor su giderdi diyor. Sen diyor gideri yanlış yere koymuşsun diyor.
Önce biz koyuyoruz, eğimi de öbürü veriyor.
Akıntıyı, akıntıyı oraya onlar yanlış vermiş demiyorlar da.
Yani, evet. <laughs> Hayır.
Ya tabii böylelere de çalışınca sıkıntı oluyor tabii. İşi bilenle çalışmak her zaman iyi.
Evet. Tabii tabii ki. Yani
İşi bilmeyenlerle çalışınca laf da anlatamıyorsun, suçlu da sen oluyorsun.
evet. Peki sen şimdi e, işin çekirdeğinden gelen birisi olarak e, gittiğin şantiyelerde, inşaatlarda e, işin başında bir inşaat mühendisinin veya mimarın bulunmasını tavsiye eder misin? İster misin? Yoksa gerek yok abi biz yapıyoruz mu diyorsun.
Yok, biz şimdi ikisini de gördük. Ee, babam zamanında da e, o şekilde çalışan müteahhitleri de gördük. Şimdi daha çok böyle e, mühendise önem veren, mimara önem veren müteahhitlere de çalışıyoruz. Bu şantiyemizde zaten patronumuz mimar. E, çalışanımız da e, mühendis de. Mühendis şantiye şefimiz var. Ayrıca diğer patronlarımız da mühendis. Ya da baştan söyleyeyim. Patronlarımızın biri mimar, ikisi mühendis.
Hı hı.
E, bir de şantiye şefi olarak mühendisimiz var.
Evet.
E, burada teknik anlamda güçlü bir ekip var.
Bu, bu size bir katkı sağlıyor, sizi rahatlatıyor, hızlandırıyor değil mi?
Bu bize bir artı sağlıyor. Ya şöyle en azından e, diyoruz ki şurada e, böyle bir değişiklik istiyoruz dediğimiz zaman anında e, onu o şekilde e, çizebiliyorlar, tasarlayabiliyorlar. E, Bir kere de <laughs> dediğimizi hani algılayıp o şekilde hazır hale getirebiliyorlar. O da bize artı katıyor tabii. E, işimizi kolaylaştırıyor.
Evet. Her şantiyeye bir şef olması gerekiyor kesinlikle işin başında. Yani anam babam usulü gitmemesi gerekiyor.
Yani
Bunu e, böyle şeylerden, ekiplerden duymak da e, iyi bir şey.
ya işini eğer e, tesisatçı açısından söylüyorum veya çalışan açısından söylüyorum.
E,
İşini biliyorsa veya işinden kaçacağı bir şey yoksa e, o anlamda kimsenin çekinmemesi lazım.
aynen öyle.
E, bilen biriyle çalışmak istemesi lazım. Yani birini kandırmanın bir anlamı yok. Bilmiyor bu, böyle yaparım, şöyle yaparım diye e, demenin de bir anlamı yok.
Aynen öyle.
O yönden yana sıkıntı yok.
İş, iş kalemlerine devam edelim. Sen çatı yaptın, oluk sistemini yaptın. Yerden ısıtmayı da şaptan önce yaptın.
Şimdi oluklarken olukları tabii biz yapmıyoruz. Onu tenekeci komple hallediyor. Biz sadece giderlerini bırakıyoruz e, pimaştan.
He işte iyi, evet.
Onlar bağlantılarını yaptık. Gider, olukçunun bıraktığı giderleri topladık. Aşağı e, toprağa ulaştırdık.
Boruları ulaştırdınız.
Toprağa ulaştırdık.
E, yerden ısıtma için de yapmanız gerekenleri yaptınız. Sonra bir daha ne zaman geliyoruz? Vitrifiye dediğimiz olaya mı geliyorsunuz?
E,
Arada bir başka bir şey var mı?
burada vitrifiyeden önce şu olur. E, binanın çevresi düzenlemeye girer. E, kilit taşıdır, trotuardır, ne gerekiyorsa veya betondur, peyzajdır.
Hı.
Oralara gelindiği zaman bizim yağmurluk boruları aşağıda. E, onları e, tek tek toplayıp e, logar yapıp dışarıya yola veriyoruz. Veya kanal varsa kanalı e, logar yapıp kanala bağlattırıyoruz. O gibi işlemler devam ediyor. Ya da çevrede e, belirli istenen yerlere bahçe musluğu istiyorlar ya peyzaj için.
Evet.
Onların çekimleri var. Bir de ayrıca misal e, bu şaptan önce şeyi atladık. E, su saatlerinin olduğu yerler var. Bütün bu daireden çıkan borular bir yere toplanıyor.
He tabii.
Misal burada elli beş tane saatimiz var, su saatimiz var. Onu da işte yerine toplayıp kolektörümüzü kurduk. Oradan da sularımızı verdik, testimizi yaptık. E, o aşama aşama ondan sonra en son e, montaj aşamasına geldik.
Montaj aşamasına geldik. Sizin montaj aşaması dediğiniz şey de batarya, musluk, klozet,
E, vitrifiye montajı, e, seramik diyelim, e, armatür montajı.
armatür.
Yani e, gömme rezervuar kullanıyoruz burada, onların montajları.
Evet.
E, tabii bu e, bazı yer, e, isteğe göre, müşterinin isteğine göre gömme batarya oluyor. E, gömme duş bataryası oluyor, gömme lavabo bataryası oluyor.
Evet.
Yani bu çeşit çeşit e, onlara göre devam ediyor.
Bir de bazı tesisatçılar var, böyle karot makinesi var. Benim sevmediğim tesisatçılar böyle bir delmeye bir başlıyorlar. Bütün döşeme, kolon, kiriş, dele dele gidenler var bunlar. O, o, onu niçin yapıyorlar, niçin yapılmaması lazım?
Şimdi e, karot mecbur. Karotsuz bir e, tesisat döşeme olayı yok. Şimdi e, zaten biz de bunu tutup e, kirişe veya kolona e, taşıyıcı olan yerlere değil de e, tabloya denk geliyorsa banyoda oluyor bu. E, klozet için bir hat veya lavabo için, duş için, gider için üç dört tane deliğimiz oluyor.
Evet.
E, misal burada zaten biz şöyle söyleyeyim, mutfakta e, bacağın yanından e, Müsait bir yerden. Pimaşını da çekiyoruz orada zaten kalıptayken bıraktırıyoruz. E, giderlerimiz için, kanal giderlerimiz için de kil, kil, kirli su için de diyeyim artık. Onu da zaten aydınlıktan götürdüğümüz için orada da bir kırma işimiz olmuyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken bizim elektrikçilerle yaşadığımız sorun şu.
Hı.
E, banyoya mümkün olduğunca veya tuvalet varsa, tuvalet taşı varsa oralara mümkün olduğunca elektrik borusu girmemesi lazım.
Evet.
Yani sadece oranın lambası için girmesi lazım.
Hı.
Şimdi zaten tavanlarda klipin tavan olduğu için onu açıktan da bıraksa sorun olmuyor. E, çünkü biz delerken onların borularını deliyoruz. Kablo varsa kabloyu deliyoruz. Ondan dolayı banyolara mümkün olduğunca e, elektrikçilerin girmemesi lazım. Eğer e, karotçu yani tesisatçı karot deliği aldığında elektrik borusu çıkıyorsa elektrikçinin suçudur bence.
Elektrikçiye gidin diyorsun yani.
Yani elektrikçinin suçudur çünkü burada çok sıkıntı yaşıyoruz e, bu konularda.
<laughs> He.
E, diyorlar ki sen gitmişsin elektrikçinin borusunu delmişsin. Oysa ki elektrikçi girmemesi gereken yere girmiş ve ben de onu delmişim.
Ben niye elektrikçinin borusunu deleyim?
Ben şey örnek veriyorum. E, yaya geçidinden bir yaya atlasa
Henüz kalkmadı. Söyledim.